Tayfun Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizi çok güzel ağırladınız. Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür. Ne demek, her zaman.
Çok keyifliydi burada olmak.
Sağ olun.
Şimdi çok şey var ama konuşacağımız.
Evet.
Öncesinde girişimcilik hikayeniz nasıl doğdu?
Üç kuşaktır devam eden adeti devam ettiriyoruz. İşte işimizi yapmaya çalışıyoruz.
Güzel. Kuzeninizle beraber devam ediyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Abim sayılır, abimle beraber, evet.
Güzel. İkiniz ortak gibi burada aslında devam ettiriyorsunuz.
Aynen öyle. Evet.
Şimdi burada nasıl kaç yılında kuruldu? Ben onu da merak ediyorum.
Burası 2021 yılında. 4 senedir çok güzel faaliyette devam ediyor.
4 yıldır. Çok güzel.
Evet.
Şimdi evet, uğrak noktada aynı şekilde ben bakıyorum.
Aynen öyle.
Konum olarak da iyisiniz aynı şekilde.
Konum olarak güzel.
Şimdi burada envai çeşit meyve ve sebze görüyoruz.
Evet.
Yani ciddi anlamda hepsi böyle göze hitap eden şekilde.
Evet.
Bunların bu sofralara, raflara gelmesi nasıl oluyor? Neye göre seçiyorsunuz Tayfun Bey?
Kalitesine göre, güzelliğine göre en az ilaçsız olmasına, doğal olmasına dikkat ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, tazelik anlamında.
Yani en başta tazelik olarak onlara dikkat ediyoruz yani.
Güzel. Şimdi izleyenlerimiz merak ediyordur. Biz hep taze ürünler almak isteriz.
Evet. Aynen.
Günlük olsun deriz, taze olsun, organik. Organik bulmak belki zor olabilir ama tazeliği nasıl koruyabiliriz? Ya da nasıl koruyorsunuz siz bu işletmede?
Tazeliğini. Tazeliğini günlük olarak, yani her gün yeni mal getirerek, rafları yenileyerek öyle devam ettiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tazeliğin sırrı o.
Dolaplar falan nasıl oluyor oradaki?
Dolaplar, buzhane sistemimiz var, soğutma sistemimiz. Orada muhafaza ediyoruz.
Hı hı.
Hani o tazeliğini korumasına çok yardımcı oluyor.
Çok güzel. Hı?
Hemen hemen günlük ürünler getiriyoruz zaten.
Evet, yumurta vesaire de o şekilde geliyor değil mi?
Evet. Günlük, hepsi günlük.
Günlük geliyor.
Genel tüm ürünlerimizin hepsi günlük yani.
Güzel. Hı hı. Şimdi burada birçok meyve sebze var ama bazen biliyorsunuz insanlar böyle o mevsim olmasa da isteyebiliyorlar acaba var mı diye.
Sipariş, evet, sipariş üzerine bir gün içinde istenen her meyveyi bulmaya çalışıyoruz ve getiriyoruz.
O çok güzel.
Aynen.
Bir gün içinde temin edebiliyorsunuz.
Sezon fark etmez, evet.
Çok iyi. Çok sağ olun bu keyifli sohbet için.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim.
Ben genel merkeze doğru yol alıyorum.
Tamamdır.
Hoşça kalın.